Hadi 1, 2, 3.
Erbakan demek aksiyon demek.
Heyecan demek.
İman demek.
İhlas demek.
Mazluma şefkat, zalime korku demek.
Erbakan demek, gençleri sokaktan kurtarmak için AGD'yi kurmak demek.
Erbakan demek yaşadığı çağdan sorumlu olmak demek.
Afrika'da en ufak bir ilacı bulamadığı için ölen çocukları kurtarmanın heyecanını biz Müslümanlara yaşatmak demek.
Erbakan demek sıkıntıya talip olmak demektir.
Zafere koşarken aynı zamanda başkalarına da yürümeyi öğretmek demektir.
Erbakan demek,
Gücü aldırmadan bana ne Amerika'dan demektir.
Kayıtta mı şu an?
Erbakan demek adam gibi adam demek.
Erbakan demek
Manevi kalkınma için önce ahlak ve maneviyat diyerek yola çıkmak demek.
Erbakan demek şartlara teslim olmak yerine şartları teslim almak demek.
Erbakan demek Filistin demek.
Afganistan demek.
Kıbrıs zaferi demek.
Erbakan demek
İslam birliği demek.
Başı dik, alnı açık olmak demektir Erbakan demek.
Zalimin karşısında her zaman mazlumun yanında durmak demek.
Erbakan demek oyunu kuralına göre oynamak demek.
Erbakan demek iman varsa imkan vardır diyebilmektir.
Erbakan demek
önce ahlak ve maneviyat demektir.
Evet.
Bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar.
Kamera arkası.
Ses çıkar mı?
Erbakan demek
Erbakan demek.
Erbakan demek.